Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce boyunluk ve eldiven olarak yaptığım bu modelin örgü tekniğini sizlere göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarım, merak eden arkadaşlarım oluyor. Onlar da görsünler, sizler de görün istedim. Bu örgü tekniğimizi beraber başlayalım. Nasıl yapılıyormuş görelim istedim. Başlayalım arkadaşlar. Normal kalınlıkta bir ip aldım. Yani evimde olan bir ipti bu. Ve iki buçuk numara tığ aldım. yirmi yedi tane zincir çekiyorum. yirmi yedi tane zincir çektim. İlk ilmeğimiz için üç tane daha zincir çektim ve beşinci zincire battım. Yine ikili trabzan üzerine çalışacağız arkadaşlar. İkili trabzan yaptım. İki zincir atladım. Üçüncüye battım ve ikili trabzan olarak çıkardım. Yine aynı yere battım. Yine bir ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Yanındaki zincire battım. Yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Ve şöyle oluyor. Şimdi hiç zincir çekmeden iki zincir atlayıp bir tane ikili trabzan yaptım. Yine yanındaki zincire bir tane ikili trabzan yaptım. Yine hiç zincir çekmeden iki zincir atladım. Üçüncü zincire battım. Ve tekrardan aynı noktaya bir ikinci trabzanımızı daha yaptım. İki zincir çektim. Yanındakine yine iki tane aynı noktaya ikili trabzan yapacağım.
Yine hiç zincir çekmeden iki zincir atlayıp üçüncüye battım ve tekrar yanındakine bir tane daha trabzan yaptım. Yine zincir çekmeden iki zincir atlayıp üçüncüye battım. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi iki zincir çektim ve yanındakine tekrardan ikili trabzan yaptım. Aynı yere bir kere daha battım. Yine zincir çekmeden bir iki zincir atladım. İkili trabzan yaptım ve en başladığımız ilmeğe battım. Yine ikinci ikili trabzanımı yaptım. Şöyle bir örgü çıkıyor karşımıza arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum ve tığ işi bilen arkadaşlar bilirler, arka lobdan deriz. Arka lobdan örmeyeceğiz arkadaşlar. Tamamen bu trabzanın önünden alıyoruz ve iki de çıkarıyoruz. Şimdi daha önce zincir çektiğim noktaya bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan, iki ikili trabzan pardon. Hiç zincir çekmiyoruz. Şu ortada yaptığımız ikili trabzanların bir bu tarafından bir bu tarafından tığımızı geçiriyoruz ve trabzanımızı yapıyoruz. Yine bir şuradan bir şuradan trabzanın tamamen önünden alıyoruz ve yapıyoruz. Şimdi tekrardan zincir çektiğimiz noktaya geliyoruz. İki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan, Ve yine hiç zincir çekmeden daha önce şurada yaptığımız iki tane dolgunu bir şu boşluktan dolgunun etrafından tığımızı doluyoruz. İlmeğimizi öyle alıyoruz. Ve iki de çıkarıyoruz. Tekrardan aynı işlemi uyguluyoruz. Bir iki dolgunun arasından bir diğer taraftan tığımızı geçirip ilmeğimizi öyle çıkartıyoruz ve iki de çıkartıyoruz. Şimdi yine zincir çektiğimiz noktaya geliyoruz. İki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yaptık. Yine hiç zincir çekmeden buradaki trabzanımızın bir sağ bir de sol noktasından tığımızı geçiriyoruz ve iki de çıkarıyoruz. üç tane zincir çekip geri dönüyoruz. Bakın şu örnek, şu aradaki ikili, iki tane ikili trabzanlarımız daha üstte kalıyor. Diğer yerler daha aşağıda kalıyor farkındaysanız. Şimdi tekrardan ön yüzüne geldiğimiz için yine bir sağ bir sol noktadan bu sefer trabzanın arka kısmından ilmeğimizi alıyoruz. Daha sonra zincir çekmeden yine iki tane ikili trabzan, iki tane zincir, iki tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi yine trabzanlarımızın olduğu noktaya geldik. Yine hiç zincir çekmeden bir sağ ve bir soldan arkasından trabzanı alıp ilmeğimizi geçiriyoruz ve iki de çıkarıyoruz. Tekrardan bir sağ ve bir sol, fakat trabzanın arka kısmı. İlmeğimizi alıyoruz ve iki de geçiriyoruz. Şimdi tekrardan iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan.
Tekrardan alıyoruz. Sağ ve sol noktadan trabzanın arka kısmından ilmeğimizi geçirip iki de kapatıyoruz. Sağ ve sol nokta, trabzanın arka kısmı ve bir, iki. Burayı olduğu gibi örüyoruz. iki ile iki tane trabzan, iki zincir, ikili trabzanımız. Tekrardan buradaki noktaya geliyoruz. İlmeğimizin sağından ve solundan fakat arkasından alıp iki de kapatıyoruz. Örneğimizin yüz kısmında ilmeklerimizi arkadan alıyoruz. Şimdi tekrardan bir görelim arkadaşlar ters tarafının örgüsünü. üç tane zincir çektim. Bu sefer trabzanın ön kısmından öreceğiz. Bir sağ ve bir sol noktasından geçiriyoruz. Trabzanımız arkada kalıyor ve çıkarıyoruz. Şimdi buraya ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan ve tekrardan sağ nokta ve sol nokta, trabzanımız arka tarafta kalıyor ve biz böyle geçirip iki de kapatıyoruz. Tekrardan sağ ve sol nokta, trabzanımız arkada ve geçirdik. Şimdi tekrardan aynı işlemlerimizi uyguluyoruz. Tekrardan sağ ve sol, trabzanımız arkada. Biz ilmeğimizi öyle alıp kapatıyoruz. Sağ nokta ve sol nokta. Trabzanımız arkada. Şimdi iki ikili trabzan, iki zincir, iki ikili trabzan, sağ ve sol kapattık.
Örneğimiz böyle oluyor arkadaşlar. Ön yüzde trabzanımız önde kalıyor. Arka tarafı örerken trabzanımızı arka tarafa düşürüyoruz. Tekrardan yapalım aynısını. Sağ ve sol, fakat trabzanımız önde kalıyor. Arasından geçiriyoruz ve kapatıyoruz. Buralar aynı. Buralarda bir şey yok. O aradaki iki ilmek, isterseniz onu üçe çıkarabilirsiniz. İsterseniz bir trabzan olarak yapabilirsiniz. Ama örneğin güzelliğini bu teknik gösteriyor. Sanki farklı bir örgü örmüş gibi kalıyor arada bunlar. Ve bence güzel duruyor. Tabii sizlerin de fikri önemli benim için. Ama kibar duruyor. Diğer örgüler gibi her ürününüzde kullanabileceğiniz basit, kullanışlı, örüşü keyifli bir örgü tekniği. Bilen arkadaşlarım biliyorlardır. Bilmeyen arkadaşlarıma da ışık tutmak istedim. Umarım faydalı olabilirim. Sağ ve sol. Böyle bir modelimiz oluyor. Benim hoşuma gitti. Yine dediğim gibi her bir ürünümüzde kullanabileceğimiz güzel bir, eğlenceli bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Şimdilik bugünkü paylaşımım bu kadar. Başka videolarda, başka tariflerle görüşmek ümidiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Yapmak isteyen arkadaşlarım varsa kolay gelsin. Hoşça kalın.